Arkadaşlar körüğümüzü en basit bir şekilde hazırlayıp artık kovanlarımıza bakacağız. Bunu göstermek istiyorum. Şöyle birkaç çizik atıyorum buraya. Körükte kullanmış olduğumuz yakacak olan yakacak olarak kullandığımız kartonumuzun mümkün olduğu kadar sık olması gerekiyor arkadaşlar. Bu şekilde yaparsak sert karton ve kalın karton daima her zaman için uzun süre yanacaktır. Evet. Yani yakıt olarak bol duman ve yani pratik olduğundan dolayı ben her zaman kartonu kullanıyorum. Sert karton, kalın karton. Bu şekilde sıkı sıkı yaparsak arkadaşlar bunu uzun süre dayanacaktır. Ve sönme olayı da olmuyor. Biraz daha sarmamız gerekiyor. Boşluk kalacak çünkü açılır. Şundan saralım buna da. Muhtemelen yeterlidir. Şu şekilde gördüğünüz gibi sıkı sıkı. Bunun fazlalığını kesiyoruz. Bunu telle bağlarsak daha güzel olur. Evet, gördüğünüz gibi sıkı sıkıya girecek. Şurada bir parça karton, kağıt parçası yakıyoruz. Körüğümüzün içine atıyoruz. Şöyle güzelce biraz duman verelim, harlasın. Bu şekilde dumanımızı almış olduk arkadaşlar. Artık sonuna kadar kaktırıp kapağını kapatıyoruz. Kovanlarımıza artık bakabiliriz.